Evet, şimdi diyorlar ki Fatih Hoca milli takım. Değil mi? Bu söylentiler başladı şu an.
Evet.
Ya biz hadi milli takım değil. Biz başkan yapmaya çalışıyoruz. Bu Şenol Hoca'yı, Fatih Hoca'yı, Mustafa Denizli hocamızı, biz Samet Hoca gibi, tamam Samet Hoca bence milli takıma çok uygun ama diğerlerini başkan yapmaya çalışıyoruz. Onlar hala teknik adam olmak istiyorlar. Biz diyoruz ki siz başkan olun, futbolu kurtarın, futbolu yönetin. Hani bize göre, bak ben Ümit Karan olarak bana görev veriyor musun?
Abi hiçbiri milli takımın teknik direktörü olmasın. Dediğin gibi federasyon başkanı olsun.
Bana onu söylüyorum. Artık onların teknik adamlıkla bir işi yok. Biz varız zaten. Zaten biz sizin öğrenciniz. O zaman siz de bize güvenmiyorsunuz. Senin işin artık futbolu yönetmek, futbol takımı yönetmek değil. Futbol takımı biz de yönetiriz. Zaten sen bizi yönlendirirsin, yine destek verirsin, o ayrı. Ama sen futbolu yönet.
Abi know-how.
Fatih Hoca başkan ol.
Bak çok
Mustafa Hocam başkan ol. Şenol Hoca başkan olun ya.
know-how. Abi bütün yabancı şirketlerin, bak bütün yabancı şirketlerin taptığı bir konu.
Ya da tam yapamıyorsanız biz yapalım.
Ya bilgi birikimi. Şimdi arkadaş 70 yaşından sonra zaten sen haftada öyle 6 kere uçağa binecek enerjin de olmaz. O yüzden ya lütfen ya artık Türkiye Futbol Federasyonu'nu Fatih Terim mi yönetir, Mustafa Denizli mi yönetir? Onların know-how'ından faydalanalım.
Şimdi ne oluyor?
Alt kategorilerde de milli takımımızın zaten efsane bir kadrosu var. Herkese yer var. Genç milli takım, Ümit milli takım, araştırma, geliştirme, koordinasyon, scout ekibi.
Şimdi ne oluyor? Bir tane yönetimde futboldan anlayan bir insan var değil mi?
Hamit.
Hamit. Hamit kariyerli. Bayern Münih, Madrid tartışmasız belki Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük kariyerlerden bir tanesidir.
Tartışmasız. Müthiş. Aynen öyle. Mükemmel.
Mükemmel de bir futbolcu.
Çok.
Ama yetişme Almanya. Değil mi? Gurbetçi. Tamam, ona da okey. Geldi burada artık yaşıyor ama tabii geç bir sürede geldi. Ben mesela 17 yaşına geldim. O mesela artık futbolun sonuna doğru geldi.
Hı hı.
Olabilir. Şimdi Hamit'e her şeyi yükledik. Şimdi ne oluyor Hamit'e yüklersek? Bütün sorumluluğu da Hamit'e yükleriz. Hesabı da Hamit'e sormak zorunda kalırız. Tabii Hamit sen de yaparsan ki dersin ki Kuntz'u ben getirdim. Onu ben yaptım. Bunu ben yaptım. Bak benim kardeşim, ben çok severim Hamit'i. Ama bu kadar olmaz. Sen her şeye müdahil olursan hataya yolu açar.